Herkese merhabalar. Bugün o Starbucks'ta yediğimiz güzel bir simit, sandviç tarzı bir şey oluyordu. Onu evde denemek istedik sizin için. Evde yapmaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Çünkü normalde tanesi çok pahalı olan bir sandviç oraya gidip yediğiniz zaman. Aslında temelinde ekmek var, malzemesi bu. Ama bunu nasıl dönüştürebiliriz, nasıl bize uyarlayabiliriz diye düşündük. Toplam bir maliyet yaptık zaten, onu da aşağıya yazacağız. Ama buradaki ana malzemelerimiz bu ekmek için un, sıcak su, tuz, şeker. Bunlar hamurun zaten temel malzemeleri. Bunun dışında üstü için de ayrı malzemelerimiz var. Onları da yapacağım zaman anlatacağım size. Şimdi ilk başta hamurdan başlıyorum. İçine kuruları atıyorum. Kıvamını düzgünce gözle görmek adına suyumu yavaşça ekliyorum. Bir de ilk başta elimle de girmiyorum. Suyu sıcak olduğu için ve elime çok yapışacağı için hani hamuru ziyan etmek istemediğim için size bunlardan almanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Hamuru şimdi suyu gayet yeterli geldi. Şimdi elimle şekil vereceğim. Yumuşak bir hamur olacak. Çok da ele yapışmayan. Bunu bir böyle 10-15 dakika yoğuracağım. Bir süre sonra dediğim gibi her zaman tezgahta çalışmaya başlayacaksınız. Kabın içinde hamur. Tabii bu bir makine değilse, siz yoğuruyorsanız birazcık zor. Şimdi bu bir ekmek hamuru değil. İçindeki zaten maya instant maya, yani hızlı aktifleştirecek bir maya. O yüzden yapısını çok bozmadan toplam 10 dakikayı geçmeyecek şekilde yoğurmanız çok iyi olur. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi şu hamurun bir yapısını göstereyim ben. Hamurun hazır olduğunu nasıl anlıyorduk? Şimdi şöyle çekiyorduk. Elimize şeker veya tuz tanesi gelmediği zaman bu okey demekti. Ben de gelmiyor. Benim hamurum hazır yani. Ama gördüğünüz gibi böyle çok narin bir yapısı var. Bakın zaten yapışıyor. Şimdi aldığımız yere de yapışmaması için isterseniz yağlayabilirsiniz. Ama isterseniz şöyle Mısır unu da serpebilirsiniz. Çok böyle bir yüzey oluşturacak kadar, hani çok fazla değil. Mısır unu koyacağım. Şimdi böyle ikinci mutfak arkadaşınız göstereyim bu. Aldım.
Nedir o?
Buna corn, mika, her şey. <laughs> Bunun başka adı ne? Spatula diyen de var. Kazıyıcı diyen de var. Ki zaten daha çok ekmekle uğraşanlar da bulunur. Ama bizim videoları izliyorsanız da görüyorsunuz. Mesela domates kesiyoruz, bununla alıyoruz vesaire falan filan. Bayağı iyi bir mutfak yardımcısı. Şimdi bunu streçleyeceğim. Böyle 1-1,5 saat arası kabarmasına göre bekleteceğim. Çünkü hava sıcak, daha hızlı olacağını düşünüyorum. Ama ya olmazsa diye böyle kademeli gideceğim. Evet, şimdi bu bagel'ın olmazsa olmazı bu üstündeki katmanı. Baharatlı bir katman. Ben bunun için sarımsak tozu kullanacağım. Elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Yani şart değil. Ben bunu geçen bulmuştum. Çörek otuyla ve susamla karıştıracağım. Haşhaşı direkt haşhaş kullanacağım. Ben haşhaş çok sevdiğim için. Bu da üstü için hazır. İsterseniz haşhaşı da karıştırabilirsiniz. İsterseniz sadece susamlı, sadece çörek otlu da yapabilirsiniz. Yani elinizdeki imkanlar dahilinde her şeyi kullanabilirsiniz. Ama soğan tozu, sarımsak tozu, böyle bu tarz şeyleri edinirseniz hem hızlı bir tat katıyor malzemenize. Hem böyle eğer zamanınız kısıtlıysa falan vakit de sağlıyor. Güzel yani. Şimdi bunlar da kenarda bekleyecek. Artık mayalanma kaldı. Ondan sonra görüşürüz. Bir de burada üstü için yumurta sarımız var. O kadar. Biz beklettik 2 saat. Ki bakın şöyle mısırdan dolayı da yapışmıyor. Şimdi alıyoruz hafif unlanmış tezgaha. Mümkün olduğunca eşit bir şekilde şöyle açmaya çalışıyoruz ki şimdi bunları dilimleyeceğiz. 6 tane olacak şekilde. Eğer mutfak tartınız varsa 6 dilime bölecek şekilde toplam gramajından bir bölme işlemi yaparak da aynı sonuca varabilirsiniz. Şimdi önce şöyle bir gene elimle katlarını veriyorum.
Şimdi baş parmağımla ortasına bastırıyorum çekinmeden. Arkadan da elimi çıkarıyorum, yani parmağımı. Şimdi bundan sonrası açmaya devam ediyorum. Ama böyle şak diye açmayın. Yırtılır. O yüzden şöyle hafif hafif, bu kısmı biraz sabır gerektiriyor. Şöyle esnetiyorum. Burada zorlanıyorsanız şöyle şöyle burada da döndürerek de yardım alabilirsiniz ama eliniz zaten iş görür. Ne kadar istiyorsanız ona göre açabilirsiniz. Bu benim için yeterli. Şimdi bunu da hafifçe unlanmış bir yere alacağım. Üzerine örteceğim. Kalan hamurlara da aynısını yapacağım. Şimdi içine bal ekliyoruz. Bu bal dış kabuğa güzel bir doku verecek. Bu yüzden suya bal ekliyoruz. Ve bu bal dışın bir bütün olmasını sağlayacak. Şu mantıkla düşünebilirsiniz. Biz nasıl simit yaparken pekmeze bandırıyoruz. Bu ekmekte de kaynamış ballı suda işlem yapacağız. Evet, şimdi kaynayan ballı suya hamurlarımızı atıyoruz. Eğer darsa tencereniz, lütfen sınırlı atın. Hani rahat hareket etsinler. Benimkine 2 tane yeterli. 30 saniye bir tarafı, 30 saniye bir tarafı olacak şekilde tutacağım. Şimdi fazla suyunun süzülmesi için böyle bir sistem yaptım ben kendime. Şöyle bir tane de küçük denedik. Nasıl olacak diye merak ettik. Onu da atabilirim. Buradaki tutma süreniz onun dış kabuğunun ne kadar yoğun olacağını etkiliyor. Ama tabii zamanında geçirmeyin, vaktinde alın. Yani bir dakikayı geçmesin toplam. İsterseniz iki tarafı 30 saniye olacak şekilde de ayarlayabilirsiniz. Karar sizin. Şimdi o fazla sularının akmasını bekleyeceğim.
Evet, şimdi ilkini aldım. Eğer fazla suyu olursa diye garanti almak için. Çünkü üzerine bir şeyler süreceğiz. Şu şekilde koyuyorum. Üzerine güzelce yumurta sarısı sürüyorum. Yani isterseniz sadece tereyağı vesaire de sürebilirsiniz ama o güzel altın doku için sanırım yumurta sarısı şart. Miktarı size kalmış. Biz bu tarz şeyleri bol seviyoruz. O yüzden <laughs> alabildiği kadar her yerine. Değil mi?
Yani zaten pişerken, alırken dökülüyor bu bir kısmı ister istemez. Bol olması bence görsel olarak da daha güzel oluyor. Tad olarak da daha iyi geçiyor.
Evet. Kalan hepsine aynı işlemi yapacağım. Evet, bir fırın tepsisine gördüğünüz gibi biz 3 tane koyduk. Çünkü sıkışmalarını istemedik. Rahat pişmelerini istedik. Kalan 3 taneyi de o bizim yaptığımız her zamanki yağlı kağıt alüminyum folyo sistemiyle difrize atacağız. Siz de öyle yapabilirsiniz. 15 dakika bakalım bizim Speedy Gonzales <laughs> kaç dakika pişirirse. Ama 15 dakika.
200 derece 15 dakika.
Hazır mısın?
Hazır.
Çok güzel oldu.
<laughs>
Şimdi aşırı hassaslar. O yüzden soğuyana kadar beklemeniz gerekiyor. Öyle içine bakmak falan yok. Evet, ben şimdi bir cheddar peyniri aldım. Bir de böyle dilimli tost peyniri aldım. Bir tane daha arasında bir çeşit peynir var diye hatırlıyorum. Ama o peynirin ne olduğunu hatırlamıyorum. Blue cheese olabilir.
Roquefort.
Ondan sonra şimdi şöyle yapıyorum. Yani mikrodalganız varsa şöyle bir iki dakika bu peynirin erimesine yeter. Ama zaten az önce fırından çıktı. Fırının içi sıcak. Ben fırının içinde eriteceğim.